Peki önümüzdeki habere baktığımız zaman şu soruyu sormak istiyoruz. Kariyerini ya da kazandığı parayı acaba iyi yönetebildi mi, yeteneğini özellikle de.
Yeteneğine.
yirmi yılda efendim kumarda yüz milyon lira kaybettiğini söylemişti Serdar Ortaç. Borçları yüzünden mallarını, mülklerini satmıştı. Hatta şarkılarının telif hakkını sattığı bile konuşulmuştu. Şimdi başka bir iddia gündeme geldi. İddia o ki Serdar daha henüz çıkmamış albümünün haklarını bile satmış borçları yüzünden. Haber bugün Posta Gazetesi'nin manşetinde yer alıyor. Hemen aktaralım. <clears throat> Pardon. Serdar Ortaç pandemi döneminde çok şarkı yaptım. Ben öldükten sonra çıkmasının bir anlamı yok. En az beş yüz tane şarkı kütüphanede bekliyor demişti. Yeni şarkılar beklerken eski şarkılarını ünlü isimlerin seslendireceği bir albüm için aranjör Ozan Çolakoğlu ile anlaşmıştı. Best of Serdar adını taşıyacak albümde aralarında Demet Akalın, Aleyna Tilki, Murat Boz, Gülşen'in de bulunduğu otuza yakın şarkıcı yer alacak. Sık sık kumar alışkanlığı ve bu nedenle kaybettiği paralarla, borçlarıyla gündeme gelen Serdar Ortaç zor durumda kaldığı için tüm şarkılarının telif haklarını satmıştı. beş yıllık bir süre karşılığında bir milyon T L almıştı. Serdar Ortaç'ın hazırlıkları devam eden ve kayıtları henüz bitmeyen Best of Serdar albümünün haklarını şimdiden iki yüz bin liraya Ozan Çolakoğlu'na sattığı öğrenildi. Yani daha çıkmamış albüm,
Çok yazık.
Valla daha iyi günlerini yaşıyor herhalde.
telif hakları.
Ben e, kimse kusura bakmasın, hiç haz etmiyorum zaten.
Serdar Ortaç'tan mı?
Evet, aynen öyle. E, Allah iyi etsin tabii. Ama yani kendi seçimi.
Niye haz etmiyorsun Neslihan?
Bir kişi.
Bir sürü e, şeyden. E, gerçi onun e, orada seçildiğine inanıyorum. Bir sürü insanın arasından böyle sanki cımbızla çekilmiş gibi duruyor ama gerçeklerde yadsınamaz.
Hı.
Bir defa Ahmet yüzünden sevmiyorum.
Ahmet Kaya yüzünden.
Evet.
Ahmet Kaya yüzünden, o
Ee, bin dokuz yüz
Ee, o benim
gece Magazin Gazetecileri Derneği.
doksan dokuzda M G'de geç.
kızımın isim babasıdır. O benim dostumdur. Allah rahmet eylesin.
Hmm.
E, bir de bu kumar alışkanlığı falan, yani bu kadar şarkılar yapan falan bir adamın, e, ya bu kadar üreten bir adamın kumarla anılması da o da kendi tercihi. Allah yolunu açık etsin inşallah.
Ee, Serdar Ortaç önemli hit şarkılara imza atan bir pop yıldızı.
İşte onu söylüyorum.
Hepiniz biliyorsunuz ve evet kesinlikle e, bundan birkaç yıl önce verdiği röportajda daha şarkılarını satmadan önceki dönemde e, kasamda dokuz yüz şarkı var.
Yani bu, bunun önüne geçmesi ne kadar acı değil mi?
Bu saatten sonra hiç sahneye çıkmasam, şarkı söylemesem bile onların telif haklarıyla ayakta durur, geçinirim demişti. Fakat işler istediği gibi gitmedi. Çünkü E, bir insanın başına gelebilecek hastalıktan sonra, ki bu da bence bir hastalık, kumar gibi bir illete paçasını kaptırdığı için geçtiğimiz yıllarda tüm birikimini, bunun bir elli milyon dolara kadar yükseldiği söyleniyor ve e, borçlarını da zorla taksitlere e, bağladı ve en acısı da daha çıkmayan albümü iki yüz bin T L'ye satmış olması ve telif haklarını da satmış olması.
Evet, zaten kendisi de söylüyor bunu. Evet, telif hakları. Ya o telif hakları o kadar önemli ki.
Telif haklarıyla ayakta durabiliyorsun sen zaten.
Şimdi hastalığın var. Allah korusun bir şey olsa, hani çalışamaz durumda olsan oradan gelen paralarla hayatını idame ettirebilirsin. Ama o, o hakları da...
Herkes seçtiğini yaşar.
Hı.
Herkes seçtiğini yaşar. Hastalıkların da tedavisi var. Bu kadar parası olan insan da e, istediği her yerde gidip tedavisini yaptırabilir. Herkes biraz da hak ettiğini yaşar.
Hı.
Yani e, Allah ıslah etsin, iyi olsun inşallah.
Evet, gerçekten iyi olsun.
Hak ettiği derken zamanında birilerine mutsuzluk yaşattıysa insanların aradan kaç yıl geçerse geçsin benzer ya da farklı bir şekilde mutsuz olduğunu mu düşünüyorsun? Yani ona öyle düşünen de var çünkü.
E şimdi yok e, telif deyince
Evet, evet.
Evet.
özellikle o geldi aklıma. Yani yap, yaptığın işe, büyüklerine, e, katıl veya katılma, sev ya da sevme, saygılı bir duruş sergilemen gerekiyor.
Hı.
E, İşte yani seçtiğini yaşıyorsun. E, ama keşke böyle olmasa tabii ki. Keşke e, bu kadar üreten e, bir insan kumarla anılmasa mesela.
Evet,
Değil mi?
Evet.
evet, kesinlikle o konuda katılıyoruz.
Yazık. Yazık.
Kesinlikle.
Çok üzücü.
Ee, ve çıkmamış albümün yanı sıra o hit şarkıların telif haklarını bir süreliğine, beş yıllığına satıyor olması gerçekten acı. Bak, üzücünün ötesinde acı.
Çok.